Merhaba arkadaşlar. Bugün hayal evinde misafirlerimiz var. Şimdi Gabby ve Pendi'yi bulalım. Acaba hangi odadalar? Nerede olabilirler? Evet, işte buradalar. Yaşasın. Onları bulduk. Demek ki uyumuşlar. Günaydın Gabby, günaydın Pendi. Günaydın, günaydın. Artık gitmeliyiz. Hayal evinde bir değişiklik var. Bunu öğrenmeliyiz. Acaba kimler geldi? Hemen asansörle çıkalım odalara. Bakıyoruz. Duyduğumuza göre bu misafirler oyun odasında. Haydi gidelim. Hu hu. Evet, işte geldik. Gabby, görüyor musun misafirlerimizi? İkiz tavşanlar, hoş geldiniz. Demek tahterevalide sallanıyorsunuz. Ve, ve siz o kulakları nereden buldunuz öyle? Çok sevimliymiş. <laughs> Çok güzel. Arkada birisi daha var. Birisi buradan kaymış demek ki. Nasıl kaydın? Merhaba. Ben geldim ve kaydırağınızı çok beğendim. Harika. Şimdi kayma zamanı. Woohoo! <laughs> Gabby, hemen yardım etmeliyiz. Hemen. Oo, burası çok darmış canım. Biraz misafirlerimize ikramda bulunmalıyız. Evet, hep birlikte nereye gidelim? Pendi'nin yanına. Evet arkadaşlar, Pendi burada tabii ki. Biz kime gitmeliyiz karnımızın doyması için? Hmm, düşünelim. Cupcake yediler. Evet, hadi gidiyoruz. Hayal evi bugün o kadar kalabalık ki misafirlerimize bayıldık. Hadi gidelim. Yaşasın, geldi bu asansör de bizi taşıdı. <laughs> Çok iyi. Evet. Merhaba. Merhaba arkadaşım. Misafirlerimiz geldi. Misafirlerimiz oturmaya durmaya yer yok.